<coughs> Efendim selamlar. Bugün mikrofonumu da aldım. Mikrofon böyle birazcık daha kaliteli olsun istedim ses. Çünkü bugün daha çok konuşacağım. Daha çok konuşacağım değil de sadece konuşacağım yani. Bugün birazcık böyle beklediğimden yoğun geçti açıkçası. Ben hiçbir şey kaydetmedim. Onun yerine böyle birazcık daha kamera karşısına geçip konuştuğum, böyle ufaktan sohbet ettiğimiz bir şey yapayım diye düşündüm. Hala daha çok programsız gidiyorum. Aslında gün gün böyle kafamda bir şeyleri planlamış olmam gerekiyor ve ona göre video hazırlıyor olmam gerekiyor. Fakat bu bilmiyorum yani bu kadar işin gücün arasında bana bu birazcık zor geliyor. En azından şu an için beceremiyorum. Zaten videoyu çekip montajlamak ve YouTube'da paylaşmak bile bana açıkçası bu şu an bayağı bir iş yani. Minimum iki saatimi komple alıyor bu konular. Ortalama bir yirmi beş dakika kadar böyle bir ham görüntü çıkartıyorum ortalamaya vurduğumuzda ve bunun içerisinden de on dakikanın üzerinde on on beş dakika arasında bir video çıkıyor. Videoların içerikleri genelde dolu oluyor. Çok fazla ön hazırlık yapmadığım için ve çok fazla da tekrar da almadığım için genelde çektiğim süreyle çıkan video arasında çok aşırı bir fark olmuyor. Yani normalde işte insanlar bir saat, bir buçuk saat belki çekimler yapıp bunun içerisinden on beş dakikalık, yirmi dakikalık videolar çıkartıyorlar. Ben de şu an öyle gitmiyor. Fakat tabii bu daha çok böyle konuşup kendimi anlatıp paylaşmamla alakalı bir şey. Ara sahneler yapmaya kalktığında veya işte birazcık daha daha işin içerisine oyunculuk kattığın zaman bu süre gitgide artıyor. Ben de şu an için böyle bir şey yok. Günlük vlog yaparken de çok olmaz diye düşünüyorum. Çünkü her gün bir hazırlık var. Şimdi bugün neden bahsedeceğim? Bugün yazılım geliştirerek para kazanmaktan bahsedeceğim. Yazılımcı olan olmayan herkesin duyduğu, konuştuğu, bildiği bir şey var. Yazılımcılar çok kazanıyor ve yazılımcılar gerçekten güzel para harcıyorlar. Aslında birazcık da yazılımcılar güzel para harcadıkları için çok para kazandıkları düşünülüyor. Bunun üzerine birazcık konuşmak istedim. Yazılımcılar gerçekten çok para mı kazanıyorlar veyahut yazılımdan nasıl para kazanılır? Aslında yazılımdan para kazanmanın birkaç farklı yöntemi var. Bunlardan birazcık bahsedeceğim. İlk olarak yazılımcılar çok para kazanıyorlar mı? Bana soracak olursanız benim gördüğüm kadarıyla hem Türkiye'de hem de dünyanın genelinde aslında maaşlı çalışan yazılımcılar o kadar da çok para kazanmıyorlar. Birincisi yazılımcılar para harcıyorlar genelde. Mesela gezmeye, tozmaya falan böyle. Hal böyle olunca hani aslında hayattan zevk almayı bilen insanlar oluyorlar diyeyim. Hal böyle olunca bu kişilerin çok para kazandığı düşünülüyor. Aslında yani benim gördüğüm kadarıyla ortalama bir yazılımcı Türkiye'de de böyle, dünya genelinde de böyle bir memurdan çok daha fazla para kazanmıyor. İstisnai yerler var. Amerika'nın Silikon Vadisi bölgesi veya işte dünyanın çeşitli yerlerindeki böyle bazı butik yerlerde yazılımcılar gerçekten çok iyi para kazanıyor olabilir. Ama bu genel olan değil. Türkiye'de de bu böyle. Birkaç tane şirkette yazılımcılar gerçekten çok iyi paralar kazanıyor olabilirler. Ama Genele baktığımızda çok da böyle bir durum olmadığını söyleyebilirim ben. Peki neden yazılımcılar çok para kazanıyor gibi gözüküyorlar veya bazıları gerçekten de çok iyi hayatlar yaşıyorlar? Bunun birkaç farklı sebebi var. Birincisi bence en temel sebebi yazılım geliştirici olmak. Ek iş yapmaya çok müsait bir meslek. Siz bir yerde maaş çalışıyor olabilirsiniz. Atıyorum kırk lira elli lira maaşınız var. Ee, böyle bir maaşınız varken bunun yanında bir akrabanız, eşiniz, dostunuz bir web sitesi yaptırmak istediği zaman size geliyor ve bu web sitesi için bir yirmi bin lira ödeme alabiliyorsunuz ve bunu da böyle işte atıyorum bir haftada kazanabiliyorsunuz. Hal böyle olunca hani sizin için bazen belki çok kolay olacak ve çok vaktinizi almayacak işler dışarıda biraz para edebiliyor. Fakat eğer evli, çocuklu falan bir insansanız ek iş yapmak da oldukça zorlaşıyor. Çünkü ek iş yapmak demek özel hayatınızı en azından o iş bitene kadar yok etmek demek. Dışında yazılım geliştirerek para kazanmanın birkaç farklı yöntemi var. Birisi ben böyle aktif para kazanma ve pasif para kazanma olarak bunu adlandıracağım. Aktif para kazanma dediğimiz şey aslında bir yazılım geliştirici, bir yazılım geliştirdiği zaman, bir problem çözen bir ürün geliştirdiği zaman işin sonunda şöyle bir gerçek var. Bunu ne kadar satabilirse o kadar para kazanır. Program yazdınız. Örneğin şu an mesela işte kırk yaş üstü, elli yaşına yakın yazılımcılara baktığınız zaman birçoğu geçmişte internet kafe programı yazmıştır. Hani masada kaç saat oturduğundan senin kaç para ödemen gerektiğini hesaplayan bir program. Böyle bir program yazdığınızı düşünün. Bunu da bin liraya sattığınızı düşünün. on tane internet kafeye satarsanız on bin lira, yüz tane internet kafeye satarsanız yüz bin lira para kazanırsınız bu işten. Dolayısıyla eğer yazılımcı olarak bir ürün geliştirdiyseniz, yani günün sonunda aslında bir fabrika gibi seri üretime çevirebiliyorsunuz bunu. Seri bir şekilde satış yapabiliyorsanız seri bir şekilde satış yapar gibi de para kazanabiliyorsunuz. Böyle bir gerçek var. Fakat bu işin içerisinde sıcak satış gerektiriyor. Yani yazılımı geliştirdim, oldu, bitti, paylaştım ve bir milyon tane sattım. Böyle bir şey çok mümkün değil. Hani çok hype bir iş yapıyorsanız, çok iyi bir sosyal medya çevreniz varsa birazcık daha belki bunu başarabilirsiniz ama günün sonunda sıcak satış yapmanız gerekiyor. Sahada olmanız gerekiyor. Müşteriyle konuşmanız gerekiyor. Ee, müşteri bir problem yaşadığı zaman sizi arayacak. Aslında support dediğimiz gerçekten sıkıntı bir konu var. Ee, satış sonrası destek vermeniz gerekiyor. Yazılımdan para kazanılabilir. Yani bir ürün geliştirip bu ürünü de hani bir kere yaptım, hep sattım ve hep para kazandım. Böyle bir şey teorik olarak mümkün, pratikte de aslında çok da imkansız değil. Onun dışında birazcık daha pasif para kazanma yöntemleri var. Yani aslında sahaya inmeyi gerektirmeyen, sıcak satış gerektirmeyen. Bu da ne olabilir? Mesela yazılımların içerisinde kullanılmak üzere modüller geliştirebilirsiniz. Mesela WordPress diye bir web sitesi, içerik altyapı sağlayıcısı aslında baktığınız zaman bunun en, en Türkçe böyle söyleyebilirim sanırım. İçerik altyapısı sağlıyor web sitelerine ve e, eğer siz insanların web sitesinde kullanabilecekleri bir eklenti geliştirirseniz, bir WordPress eklentisi, bunu satarak para kazanabilirsiniz ve bu sizin sahaya inip sıcak satış yapmanızı o kadar da gerektirmeyebilir. Çünkü insanlar WordPress eklentisi arıyorlarsa, buna ihtiyaçları varsa Bunu internet üzerinden arıyorlar. Siz de internetteki pazar yerlerinde eğer aktif bulunuyorsanız ve ürününüzü orada sergiliyorsanız aslında gece uyurken yattığınız yerden bile para kazanmanız teorik olarak mümkün. Onun dışında hem sahaya inmeyi gerektirmeyen hem de o kadar pasif olmayan da bir gelir yöntemi yapabilirsiniz, kendinize geliştirebilirsiniz. Bu da ortaklık yöntemi, yani sahaya inip satış yapacak ve bu işi yapmak isteyen, dijital bir ürün fikri olan bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz bir şey vardır ve siz onun bu ürünü geliştirmesine yardımcı olabilirsiniz. Günün sonunda da onunla bir hisseli anlaşma yapabilirsiniz. Onun yazılım ihtiyacını siz çözüp ve yüzde yirmi gibi bir e, atıyorum komisyonla anlaştıysanız bu kişiyle, E, o, o ürünün yüzde yirmisi size aitse o kişi sizin yerinize satış yaptığı zaman siz de onun kazancına yüzde yirmi ortak olabilirsiniz. Böyle bir şey de mümkün. Yani toparlayacak olursam yazılım geliştirme aslında bir fabrikadan çıkan bir e, ürün gibi, seri üretimden çıkan bir ürün gibi sattıkça size para kazandırabilen bir şey. Eğer sizin bir satış yeteneğiniz varsa, pazarlama yeteneğiniz varsa ve e, eğer ki yaptığınız şeyi duyurabiliyorsanız yeterince, aynı zamanda bu zamanda en önemli olan şey, eğer siz bir gerçekten bir problem çözüyorsanız veya bir aslında problem yaratıp da problem çözmeniz neredeyse gerekiyor bu zamanda. Eğer ki bunu başarabiliyorsanız ve bunu da iyi bir şekilde duyurabiliyorsanız piyasada, bu sahada olabilir, sosyal medyada olabilir, sizin satış kanalınız neresiyse, sizin hitap ettiğiniz, sizin çözdüğünüz problem nerede gidiyorsa, eğer bunu çözüyorsanız e, sattığınız kadar para kazanmanız mümkün. Baktığınız zaman birçok yazılımcının tam zamanlı işinin dışında bir yan projesi var. Play Store'da bir tane mobil uygulaması var ya da bir oyunu var. Bunlar da size böyle ek gelirler oluşturabiliyor. Ek gelir elde etmenizi sağlayabiliyor. E, günün sonunda yazılımcılar çok para kazanıyor mu? Ben gerçekten çok para kazanan yazılımcı çok az sayıda gördüm. Günün yani baktığınız zaman birçok kişi normal paralar kazanıyor ve normal paralarla hayatını geçindiriyor. Sadece belki birazcık daha para harcamayı bildikleri için, iyi bir şeye para harcamayı bildikleri için birazcık daha dışarıdan böyle çok kazanıyorlar, çok rahat yaşıyorlar gibi gözükebilir. Yeterince açık konuştuğumu düşünüyorum. Yeterince açık bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Ee, saatte şu an beşe geliyor. Benim de bu videoyu hemen yetiştirmem gerekiyor. Başka bir videoda, yarınki videoda umarım görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.